Merhaba.
Geçtiğimiz hafta da dünyanın gözü kulağı yine komşumuz Suriye'de olup bitenlerdeydi. Suriye lideri Esad, elindeki kimyasal silahların uluslararası denetim altına alınmasını sağlayacak olan anlaşma metnini Birleşmiş Milletler'e ileteceklerini açıkladı.
Ardından da Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri bu planın nasıl hayata geçirileceği konusunda anlaştı.
Dünyadan da Türkiye'den de farklı tepkiler geldi. Kimyasal silahlar toplanınca sorun bitecek mi?
Türkiye'de gündemin başrol oyuncusu ise demokratikleşme paketiydi. B D P heyeti on beş Eylül'de Öcalan'la görüşmelerinden şu mesajı getirdi. Diyalog sürecini bundan böyle yeni bir formatla, yani anlamlı bir müzakereye evrilterek, derinleştirerek sürdürmek gerektiğini düşünüyorum.
Muhalefette ise önce paketin içeriğinin gizli tutulmasına gösterilen tepkiler daha sonra açıklanan içeriğe yöneldi.
Peki bu paket hayatımıza neler getiriyor? Asıl önemli olan soru bu. Bu sorunun cevabını da basite indirgeyerek vermeye çalıştık.
Ve mikrofonumuzu dört partiden birer milletvekiline uzattık.
Yer adlarının Türkçe olması zorunluluğu kalkacak. Ana dilde kamu hizmetine ve propagandaya engel olan yasal mevzuat düzeltilecek. Başta Kürtçe olmak üzere Türkiye'de konuşulan diğer dillerde de ana dilde eğitimin yolu açılıyor. Ama şimdilik anaokulları dahil sadece özel okullarda.
Mevcut yer isimlerinin Kürtçe olmasıyla alakalı fiili durum zaten böyle. Bunun tanınması çok doğru bir şey. Bunun dışında ana dilde eğitimle ilgili biz zaten ana dilin öğrenimle ilgili ciddi bir adım atmıştık. Belki e, özel okullarla e, ve belki de e, özel okullarla bir adım atılabilir.
bin dokuz yüz elli dört yılında çıkan bir yasayla e, Türkçe olmayan bütün köy adları değiştirildi. Şimdi biz onların eski adları, adlarıyla birlikte kullanılması noktasında yasa teklifi sunmuşuz.
Ana dilde eğitim konusunun Türkiye'nin gündemine getirilmesinin sebebi sadece P K K'nın talepleri ve dayatması sonucudur. Türkiye'de yeni bir ana dil kavramının ortaya atılması ve eğitimin bununla yapılıyor olması bizi toplumu oluşturan unsurları, alt kimlikleri birbirinden uzaklaştıracaktır diye düşünüyorum.
Eğitim sistemi içerisinde öğretilmeyen bir dilin kendisini geliştirmesi imkanı da olamaz. Ana dilde eğitim talebi esasen dilin geliştirilmesi ve ortak iletişim mecrası haline gelmesiyle ilgili.
Bir tek eylem için birden fazla suçtan ceza vermek kaldırılıyor. Bu değişiklik K C K tutuklu ve hükümlülerine büyük ölçüde özgürlük demek.
Burada önemli olan e, yapılan eylemin terör eylemi olup olmadığına ve yapılan e, eylemden kastedilen şeyin karşıdaki insanların can güvenliğine kastlarının olup olmadığını ve suçun niteliğine bakmakla ilgili olması gerektiğini düşünüyoruz.
İnsanlar bir eylem yapmışlarsa ceza yasasının birden fazla maddesiyle ceza almamalılar. E, fikri içtima kuralları uygulanmalı ve en ağır en ağır eylemden dolayı ceza almalılar. Oysa şimdi toplanarak çok daha fazla ceza almaktalar ve bu ceza adaletine aykırıdır.
Bir af niteliği, genel af niteliği taşıyan bu düzenlemenin de e, toplumda yaraya sebep olan suçların cezasız kalması anlamında e, olacağını düşünüyorum.
Doğru ve e, yararlı değil. Şüphesiz birden çok e, suçla suçlanmamak bir avantaj. Fakat bu ceza kanunuyla değil, yargıçların ve mahkemelerin işleyişiyle ilgili. Örneğin Hatip Dicle tek bir suçtan yargılanıyor. Ancak mahkeme onu serbest bırakmıyor. Hiçbir şiddet olayına karışmadığı halde altı milletvekilimiz şu an cezaevinde ve aslında bu düzeltmeler olmadan da serbest kalabilecekleri halde bırakılmadılarsa esasen yargıçları ve yargılama sistemini ıslah etmek çok daha önemli. Bu kadarı da yetmez.
Devlet, Avrupa Birliği standartlarını uygularken yerel yönetimler şartının bazı maddelerine çekince koymuştu. Yerel yönetimler bu kadar güçlenirse Kürtlerin kendi bölgelerinde giderek özerkleşmesinden korkuluyordu. Şimdi bu çekinceler kaldırılarak yerel yönetimlerin önü açılıyor, belediyeler bütçelerine hakim olabilecek.
Bu anlamda son çıkardığımız Büyükşehir e, yasasının yeterli olacak kanaati var bende.
Türkiye'de yerel yönetimin güçlendirilmesi ve yerinden yönetim esasları bakımından gerekliydi. Ama Sayın Başbakan seçim öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu talepten dolayı çok ağır suçladı ve bölücülükle itham etti. Bugün bu noktanın C H P çizgisine gelmiş olmasının bir başarı olarak görüyorum ben.
Türkiye'de ayrılıkçı ve bölücü çevrelerin bu kadar ivme kazandığı, bu kadar cephe kazandığı bir ortamda bu konudaki talep ve dayatmalara uygun cevap verilmesi hükümetin geleceğimizi tehlikeye atmasından başka bir anlamı yoktur.
Yerel yönetimler e, özerklik şartının bütün unsurlarıyla e, da olsa işlemesi sadece yönetişim bakımından, e, yani merkezi hükümetin yüklerinin yerele devre bakımından bir mana taşıyor. Fakat bunun bir siyasi özerklik, kendi işlerini kendinin e, görmesi, e, kendisinin vergi toplaması, bu vergileri nasıl e, dağıtacağına kendisinin karar vermesi bakımından e, kendiliğinden bir hüküm içermiyor.
Seçim barajı yine yüzde on olarak kalacak. Ancak dar bölge sistemine geçilecek. İller genellikle tek seçim bölgesiyken şimdi en çok beş milletvekili çıkaracak daha dar bölgelere ayrılacak. Her vekil kendi bölgesinden seçileceğinden seçmen oy vereceği adayı daha yakından tanıyabilecek. İstanbul, Ankara ve İzmir ise artık iki veya üç değil, çok daha fazla seçim bölgesine bölünecek. Siyasi partilere yapılan hazine yardımından sadece yüzde yediden fazla oy alan partiler yararlanıyordu. Artık her parti aldığı oy oranına göre yararlanabilecek.
Ben açıkçası e, bu mevcut sistemde mutlak bir şekilde barajın olmasını e, tarafı olan bir düşünceye sahibim. Gelecek olan iktidarların da koalisyon olarak değil, tek başına güçlü bir şekilde iktidar olmasının yolu da yine barajlardan geçiyor.
Seçim barajı e, temsilde adaletin önünde en büyük engellerden bir tanesidir. Ve dar bölge seçim sistemi bunu telafi edecek bir e, yöntem değildir.
Seçim sistemiyle ilgili yapılacak olan oynama ya da değişiklik de iktidar partisinin bundan sonraki seçimlerde iktidarını devam ettirebilmesinin önünü açan düzenlemelerdir.
Dar bölge sistemi bütünüyle adalet dışı. Bizim isteğimiz milli bakiye sisteminin uygulanmasıdır.
Bu düzenlemeyle ırk, etnik kimlik, milliyet, din, dil, cinsiyet, fiziksel ya da zihinsel engellilik gibi belirli özellikleri nedeniyle insanları aşağılama, hedef gösterme gibi suçlar hedef alınıyor. Ayrımcılıkla Mücadele Komisyonu kuruluyor. Nefret suçu kategorisine giren bir suçun cezası çok daha ağır olacak.
E, dini inançlar, ırk, mezhep, e, değerler noktasında da insanların karşı tarafını ötekileştiren, aşağılayan e, düşünceleri geliştirmesi ve bunun, bunun da eyleme geçmesi noktasında da yasaların mutlak bir şekilde önlem alması gerektiğine inanıyoruz.
Nefret suçları bakımından daha ağır cezaların daha ağır yaptırımlar olması gerektiğini savunmuşuz.
İster özürlü, engelli insanlarımız olsun, ister etnik kökenleri ya da dinsel yaklaşımları sebebiyle olsun, bir kitlenin topluca hakarete maruz kalması, hakaretlerle anılması ya da onlara isnat ve iftiralarda bulunulması kabul edilebilir bir durum değil.
Yargı bu alanda şöyle işliyor. Eğer birinin dinine söverseniz kesin mahkum olursanız olursunuz. Ama bizi, biri sizin kimliğinize söverse bunu eleştiri sınırları içerisinde görür mahkemeler. Şimdiye kadar hep böyle oldu. A K P'li vekillerin bütün şikayetleri olumlu karara bağlanır. Ee, örneğin Baskın Oran'ın bütün şikayetleri zaten hakareti hak etmişsin diye sonuca bağlanır. Aynı yargıçlar aynı sonuca ulaşacaklardır diye düşünüyorum.
on iki Eylül darbesi döneminde on iki Temmuz bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Kenan Evren imzasıyla yayınlanan genelge ile başörtüsüne yasak getirilmişti. Çözüm bu genelgenin kaldırılmasıyla birlikte devlet memurları kılık kıyafet yönetmeliğinin de yeniden düzenlenmesi söz konusu.
Demokratikleşmenin ve özgürlüklerin önündeki bu ve buna benzer yönetmeliklerin bir an önce kaldırılması gerekiyor. Bunun da tek yolu yeni sivil bir anayasadan geçiyor.
Bugün başörtüsü sorunu toplumda aşılmıştır. Böyle bir sorunu Türkiye'nin yeniden bir kutuplaşma meselesi olarak Türkiye'nin Kürt meselesiyle bağlantılı demokrasi sorunu içerisine sokmak, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi gündeminin yanlış hale gelmesi sonucunu doğurur.
Biz hala daha üniversitedeki çocuklarımızın başörtü sorununu yasal olarak hukuk aleminde, hukuk düzeninde çözebilmiş değiliz. Şimdi onu çözmeden yeni bir sorunu ortaya, yeni bir iddiayı, yeni bir düzenlemeyi ortaya atmanın çok iyi niyetli olmadığını, yeni bir istismar alanı açılmak istendiğini düşünüyorum.
Bunların daha ince e, elenip sık dokunması gerekirdi. Fakat gene de bu kapıdan e, geçmemiz lazım. Çünkü e, e, sınırlamaya kalktığınız zaman da ölçünün nerede, ne şekilde, nasıl tesis edileceği apayrı bir tartışma konusu.
Heybeliada'daki Ruhban Okulu tekrar açılıyor. İmar Kanunu'nda değişiklik yapılarak cemevlerine inanç merkezi statüsü sağlanıyor. Böylece arsa tahsisi, su, elektrik yardımlarından başka Alevi dedelerine de maaş bağlanabilecek.
Devlet bir baba tüm inançları kucaklamak zorunda. Elbette ki doğru bir uygulama ve yapılması gereken hangi inanca sahip olursa olsun insanların kendilerini ifade edebilecekleri alanlar oluşturmalı ve oluşturulan alanların da devlet tarafından tanınmasını ben açıkçası çok önemsiyorum.
Cemevleriyle ilgili olarak önerisini yirmi dokuz Ocak iki bin on bir tarihinde elliye yakın milletvekili imzasıyla Meclis Başkanlığı'na sundu ve orada bekliyor. Bu öneri de bize ait bir öneridir. Cemevleri inanç merkezi değil, cemevleri ibadet merkezi olmalıdır.
Ruhban Okulu'yla ilgili mevzuyu hem Lozan Anlaşması'na hem de bizim Tevhid-i Tedrisat Kanunumuz, yani eğitimde birliği sağlayan kanun çerçevesinde değerlendirmek lazım. Farklı inançların devlet tarafından tanınması, onların ibadethanelerine imkan verilmesi bunu yerinde buluyor tabii ki. Ancak bütün bu söylediklerimiz ve konuştuklarımız henüz ortada olmayan, henüz yazılı olarak görmediğimiz ve tamamını bilmediğimiz bir demokratikleşme paketiyle ilgili. Bu paketin içerisinde iyi şeyler de olacak, kötü şeyler de olacak. Çünkü bu bir A K P klasiği olacak. Kötü şeyleri topluma kabul ettirebilmek için iyi şeyleri ilacın etrafındaki şekerleme misali beraber servis edecekler. Bu açıdan çok iyi niyetli bulmuyorum ama paketin tamamını görmek lazım.
E, bence baştan sona yanlış. Bu devletçi e, Laiklik ya da devletçi dindarlık anlayışının e, sürdürülmesinden ibaret e, dini yapılar, e, dini kurumlar, dini e, topluluklar e, bütünüyle e, cemaatlerin meselesi olarak e, özgürce gerçekleştirecekleri işler e, çerçevesinde ele alınmalı ve serbest bırakılmalı. Devlet dine kaynak tahsis etmemeli, hiçbir dini kayırmamalı, bütün dinleri birden de kayırmamalı. E, dinle devlet arasındaki bütün bağ kopartılmalıdır. Olsa olsa e, devlet bu konuda kolaylaştırıcı ve düzenleyici e, olabilir.
Beşinci devrenin ikinci senesini açıyoruz.
Divê ez hinekî bifikirim.
Önce özel Kürtçe kurslarının açılması, ardından T R T Şeş kanalında devletin resmen Kürtçe yayınına başlaması.
Şimdi ise Anadilde eğitim yolunun açılması. Çok değil, daha on sekiz yıl önce Aziz Nesin sadece Kürtler vardır dediği için yargılanıyordu.
Leyla Zana bin dokuz yüz doksan bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkçe başladığı yeminini Kürtçe, bu yemini Türk ve Kürt halklarının kardeşliği için ediyorum diyerek bitirdiği için büyük tepki almıştı. bin dokuz yüz doksan dörtte ise Amerika Birleşik Devletleri'nde yapmış olduğu bir konuşma yüzünden milletvekilliği dokunulmazlığı kaldırılmış, yine aynı yıl on beş yıl hapis cezasına çarptırılmıştı.
Milletvekilleri Orhan Doğan, Selim Sadak ve Hatip Dicle de meclisten ite kaka alınmış, uzun yıllar Ulucanlar cezaevinde kalmışlardı.
Demokratikleşme paketinin torba kanun olduğu söyleniyor. Torba kanun nedir? Olmayanından nasıl ayırt edilir?
Amaç ve konu itibarıyla birbiriyle ilgisiz e, olan e, değişiklikleri biz kamuoyundaki torba kanun nitelemesini bu türden uygulamalar için e, adlandırıyoruz ki bu e, kanun yapım tekniği açısından e, uygun bir tercih değil. Ancak şu anki e, mevzuat hazırlama e, usul ve esasları hakkında yönetmelik olsun, parlamento teamülleri içinde olsun, torba kanun uygulamasını e, benimsemiş değiliz.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin son dönem raporu yanı sıra beş yıllık çalışmanın özeti de yirmi Eylül iki bin on üçte yayınlandı. Bu raporun yankılarını gelecek programımızda ele alacağız.
Sıra parti liderleriyle yapılması beklenen toplantılarda.
Beklentimiz yönetimlerin Türkiye Küçük Millet Meclisi'ne şimdiye kadar verilen biraz da utangaç desteğin artık hem kamuoyuna hem parti teşkilatlarına net olarak duyurulması.
B D P'nin iki yıl önce yaptığı gibi.
Ki Türkiye Küçük Millet Meclisleri gerek sivil toplumun gerekse milletvekilleri ve belediye başkanlarının vakti olursa ucundan ilişeceği bir yer değil. Onlar da bu toplantıların konuğu değil. Sivil toplum siyaset diyaloğunun öznesi, bir parçası, ortağı ve sahibi.
Biz hepsine eşit uzaklıkta değil, yakınlıktayız. Çünkü Türkiye Küçük Millet Meclisleri sivil toplumla siyasetin ortak çocuğu. İnsan kendi çocuğuna uzak durur mu?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.